Merhaba, bu videoda yalnız değilim. Size konuklarım var. Öyle ki iki yeni peygamberle geldim size. Onları tanıştıracağım. Bunların peygamber olduğunu mu düşünüyorsun diyeceksin. Ben onların peygamber olduğunu falan savunmuyorum. Aksine sizin bu insanları peygamber kabul etmek zorunda olduğunuzu gösteriyorum. Öyle ki sen İncil, Tevrat çöpe atmış birisiysen Hazreti Muhammed yerine bu iki kişiyi peygamber ilan etmek zorundaydın diye sana bunu gül gibi kanıtlayacağım. Öyle ki burada ne tartışacağız zaten? Video boyunca birçok şey tartışacağım. Peygamberlik nasıl bir şeydir falan, bunun daha iyi anlaşılmasını sağlayacağım diye düşünüyorum. Onu umuyorum. Öbür yandan bu insanların getirdiği dinlerin nasıl İslam'a benzer mi, değil mi, neye benziyor onları fark etmenizi ve gerçekten de eğleneceğinizi düşündüğüm kişiler olduğunu göstereceğim size. Burada alacağımız iki kişiden birisi nedir? Ali bin Muhammed Ezzenci'dir. Öbürü de Maniheizm dininin kurucusu olan Mani'dir. Bunlardan birisi nedir? Hazreti Muhammed'den önce yaşamıştır Mani. Öbürü de Hazreti Muhammed'den sonra yaşamıştır. Ve de burada beni eğer tanımıyorsanız diye hemen şunu da şu girişte yapayım. Hadisleri tutmak yerine, hadisleri dini kutsallık atfetmek yerine ne yapmalıyızdır? Allah'ın kitaplarına, zikire, yani kurunduğuna yemin edilen o zikire başvurulur. Onlar tutulur. Öyle ki Tevrat, İncil, Zebur, Kur'an tutulmalıdır. Öbür yandan alimlerine tapmak yerine, alimlerine başına put etmek yerine, öyle ki Hazreti Muhammed'e inanmanın tek bir gerekçesi varsa o da alimlerinin sana bunu dayatmasıdır, öyle değil mi? Hazreti Muhammed'i sen nereden duydun? Hazreti Muhammed'in İncil'de müjdelendiğini duyduğunda onun Hazreti Muhammed olduğunu nereden bildin? Falan gibi sana soruları şimdiden sorayım ki bir önünü açayım diye soruyorum sana. Her neyse, alimlerine tapmak yerine Allah'ın usul olarak vermiş olduğu tek bir şey vardır. O da mantıktır. Ve de mantığını kullanarak Kur'an ayetleriyle kesin kanıtlı sonuçlara ulaşmalısındır. Alim yerine mantığını tuttuğun bir kanaldasındır. Kanalda bütün videolarım bu şekildedir. Bu videoda Kur'an bazlı bir şey olmayacak. Tarih bazlı bir araştırma olacak. Ama yine de baktığınızda mesele yine Kur'an'da bitecektir. Yine burada Kur'an'ı tartışmış olacağız. Kur'an'ı daha iyi anlamış olacağız. Zaten bir sürü Kur'an'dan da örnekler göstererek videoyu daha kapsamlı bir hale getireceğim, emin olabilirsiniz. Öbür yandan da geleneğin sana dayattığı putlar yerine mesela en büyüğü nedir? Cami adındaki put yuvasıdır. Öyle ki ne Kur'an'da geçer ne hadiste geçer, uyduruk bir yerdir diye sana söyleyeyim. Şeytanın dinine katmış olduğu, kendine taptırdığı bir yerdir. Onun yerine neyi tutmalısındır? Orijinali, gelenek yerine orijinali, yani Kur'an'da son mescit olan kilisedir değil mi? Hadislere göre Kabe bir kilisedir, öyle değil mi? Bunları tutman gerekmektedir. Her neyse, bu video boyunca size bu iki kişiyi anlatacağım ama 3 tane soruyu kendinize sormanızı istiyorum. Video boyunca bu soruları aklınıza bir döndürüp döndürüp durun istiyorum. Bana hani cevap vermeniz de gerekmez. Sadece sizin din hakkındaki görüşleriniz gelişsin istiyorum, tamam mı? Birinci soru şu.
Ya bu kişilerin öğretileri çarpıtılmış ama kitapsız İslam peygamberleri ise, yani bunlar kitapsız İslam peygamberleriydi de ne oldu? Görüşleri çarpıtıldı ve şimdi bildiğimiz kadarıyla bunların görüşleri arasında kendi İslam'a uygun görüşleri de var. Ya da halkın ya da onu tahrif edenlerin, her neyse tahrif edecek bir kitap yok ortada ama yine görüşlerini tahrif eden insanların dinin içine katmış oldukları inançlar olabilir değil mi? Bu şekilde bunlar aslında bir kitapsız İslam peygamberleri iken acaba bunlar ne oldu? Halk bunların inançlarını kendi inançlarıyla yorup da apayrı bir din mi ortaya koydu diye size ilk başta sorum budur. İkinci sorum da hadislerden öğrendiğiniz Hazreti Muhammed mi yoksa bunlar mı ahlaklı diye bir soru soracağımdır. Burada tanıtacağım kişiler mi ahlaklı yoksa hadislerden öğrendiğiniz Hazreti Muhammed mi? Öyle ki sen madem hadisleri başına put ettin, orada hadislere dair de videolarım vardır. Hadislerde nasıl Hazreti Muhammed'in nasıl ahlaklı biri olduğuna dair videom vardır. Bizzat tahrif ettiğini düşündüğünüz İncil'de ki İsa Mesih ile Hazreti Muhammed'i kıyasladığım videom vardır defalarca. Onlara bakabilirsiniz. Üçüncü soruda nedir? Kafanızdaki putlara göre peygamber saymanız gerekirken bu kişileri neden reddediyorsunuz diye size ilgili bir soruyu soracağımdır. Bu putlar nedir? Hemen onları anladığımızda video ortaya çıkacaktır. Birincisi, peygamberlerin önceki kitap bozulduğu için gelmesi gerektiği şeklindeki puttur. İkincisi de nedir? Müjdelendiklerini söyledikleri kitaptan, hani ben Kur'an'dan müjdelendim falan diyen insanların diyelim, bu kitaplardan kendilerini kanıtlayamamalarıdır. Ve bunda hiçbir sorun yaratmaması değil mi? Yani kendilerini kanıtlamak gibi bir yükümlülüğün, sorumluluğunun olmasının gerekmediği şeklindeki putunuzdur. Bu putlara uygun olan insanlar olmasına rağmen bu kişileri neden peygamber saymıyorsunuz da reddediyorsunuz diye size soruyu sormaktayımdır. Hemen başlayalım değil mi? İlk kişi Hazreti Muhammed'den sonra Abbasi döneminde ortaya çıkmış olan Ali bin Muhammed Ezzenci ismindeki kişidir. Öyle ki kölelere zulmedilen bir zamanda kendisi köle olmayarak gelmiş birisidir ve de bununla savaşmıştır. Kölelere zulmedilmesiyle savaşmıştır. Ali'nin soyundan geldiğini, Hazreti Ali'nin soyundan geldiğini iddia etmektedir ve de Hazreti Muhammed'in mesajının bozulduğunu söylemektedir ve sırf bu yüzden kendisinin gelip Resul olduğunu iddia eden birisidir. Bir hükümdardır. Bunu göreceğizdir. Yani Hazreti Muhammed'in mesajı bozulmuş ve bunun içinde kendisi Resul olarak gelmiş insanlara Bakalım dinin yeni bir kişisiymiş. Kendisi bozuk dine dayandırıyormuş. Hani bu din bozuldu diyor. Sonra hani kendisi gelecek ama seni nereden bileceğiz? O dinden geldiğin değil mi? Madem Hazreti Muhammed'in mesajı bozulmuş, o da seni müjdeliyorsa falan nereden bileceğiz diye bu insanlar sormamışlar. Demek ki çok fazla sayıda kendine takipçi toplamış. Mesela bir alıntı da yapalım ki onun nasıl Resullüğünü iddia ettiğini, nasıl Allah'la konuştuğunu da görelim. Öyle değil mi? Halk aylarca Bağdat'ın imdatlarına yetişmesi için bekledi ama o, yani Ali bin Muhammed Ezzenci ordu hiç gelmedi. Hayır, o ordu hiç gelmedi diyormuş, virgül koyduğu için. Her neyse Ali bin Muhammed Ezzenci'den bahsediyoruz. Neyse, kuşatma sürdükçe Ali ordularını şu sözle teskin ediyordu. Ben Basra halkı aleyhinde çok dua ederek bir an önce Basra'nın harap olması konusunda Allah'a çok yalvardım. Bunun üzerine gaipten bir ses bana şöyle seslendi. Basra senin azığındır, etrafında yiyeceksin. Ekmek yarıdan bölündüğü zaman Basra harap olacaktır. Ben de ekmeğin bölünmesini ayın tutulmasına yordum ve ayın tutulacağı günden sonra Basra'nın vay haline böylece de bir kehanet bile etmektedir. Böylece de bir mucizeyle bile gelmektedir diyelim. Hani ayın yarılması mucizesine başvuruyorsunuz ya Hazreti Muhammed için. O yüzden diyorum burada da ne olmaktır? Ayın tutulmasına başvuruyor bu kişi de. Neyse bu kişinin diyeceksiniz ki Hazreti Muhammed son peygamberdir. Ona göre de bu kişinin peygamber olması falan mümkün değildir. Ama zaten Hazreti Muhammed'in mesajı değişmiş. Değiştiyse belki o ayet de sokulmuştur değil mi Kur'an'ın içine falan diye sana bir gül gibi soruyu sorayım. Kaldı ki Kur'an'da öyle bir şey yazıyor mu diye de bir araştır diye sana söylüyorum. Ben bunları savunuyor değilim. Ben burada yalnızca mesela Reşit Halife'nin Resul olduğunu iddia edenlerin bizzat Kur'an'dan kanıtlarını size göstereceğim. Bunların artık siz düşünün. Gerçek miler değil miler bu konuda. Neyse, Kur'an'da 3. sure 81. ayet ve 33. sure 7. ayette içinde Hazreti Muhammed'in de bulunduğu peygamberlerden gelecekte gelecek bir peygamberi destekleyeceğine dair Allah söz almaktadır. Yani Hazreti Muhammed bile sözünü vermektedir ki gelecekte bir peygamber gelecekmiş ve de onu destekleyeceğine dair söz vermektedir. Kur'an'da bu iki ayette bu ortaya çıkmaktadır. Öbür yandan 7. surenin 35. ayetinde ise bunlar ben söylüyorum demiyorum. Bunu bu şekilde anlamalıyız demiyorum. Ben sadece bu kanıtı gösterenlerin söylediği şeyleri söylüyorum ki kaldı ki ayetleri de nasıl çarpıtacaksın diye sana soruyorum. Neyse 7. sure 35. ayette ise Kur'an muhataplarına konuşarak size içinizden ayetlerimi anlatan elçiler geldiğinde demek. Yani Kur'an muhataplarına size içinizden elçiler geldiğinde diye söylemektedir. Peygamberliğin sürdüğünü gösterir bu da.
40. Ayet, 40. sure 34. ayette ise Allah başka peygamberlerin ümmeti de olsa, yani başka bir peygamberin ümmetinden bile bahsetse orada ne demektedir? Bundan sonra Resul gelmeyecek diyen insanları o ayette kınamaktadır. Böylece de bunu da Hazreti Muhammed'e de gelenebilir bir şey olduğunu düşünebiliriz. Öbür yandan da ayrıca Kur'an'da o nebi olan bir Resuldü denerek de nebi ile Resul kavramının arasındaki bir farklılık olduğuna dikkat çekilmektedir. Ve de Hazreti Muhammed Allah'ın Resulü ve nebilerin sonuncusudur ayetinde de Resul ile Nebi'nin hem ayrı tutulduğunu, yalnızca nebilerin sonuncusu denerek Resullüğün önünün açıldığını söylemektedirler. Ben Reşit Halife'nin elçi olduğunu falan kesinlikle kabul etmiyorum. Ne yapmaktayımdır kanalımda, hatta onun Resulü olduğunu çürütmekteyimdir. Nasıl yapmaktayımdır bunu? Çünkü kendisi mesela İncil'i reddetmektedir. Oysa ki İncil'e dayanmazsa 19 mucizesi diye bir şey ortaya çıkamazdı. Ona dair videolarıma bakabilirsiniz. Bu videoda da biraz gireceğim o konulara ama her neyse. Tahrif olmuş İslam inanan insanları köleleştirip zulmediyor diyor bu kişi. Yani Ebu Ali bin neydi adı ya? Muhammed Ezzenci ne diyor? Tahrif olmuş İslam'ın insanları köleleştirip zulmettiğini iddia etmekte ve de bu yüzden ayaklanma başlatmaktadır. Kendisine bir devlet kurar. 10 yıl boyunca Abbasi'ye kök söktürür. Öyle ki para bile basar. Kendisinin parasını bile basmaktadır. Taberi bile tarihinde onu konu etmiştir. Öyle ki Taberi'nin yazdığına göre bile birçok insanla tartışmaya girmiştir bu kişi. Ama hiçbiri ona şöyle bir itiraz getirmemiştir ki Resullük bitmişti, sen neden yeni Resul olarak kendini ilan ediyorsun diye. Buna göre de bu ne için kullanılıyor yine aynı kişiler tarafından? Demek ki Resullüğün bittiğine dair inanç ta sonradan ortaya çıkmış, kafamıza dayattığımız bir putmuş. Demek ki tarihi kaynaklarda insanlar bu şekilde düşünmüyormuş. Resullüğün bittiğini falan düşünmüyorlarmış diye söylüyorlar. Neyse, tarih boyunca kendi Kur'an'ını yazmış bir sürü insandan da bahsedelim. Bu insanı göstererek değil mi? Bir reformcu Kur'an'ın değiştiğini, Hazreti Muhammed'in mesajının değiştiğini iddia ederek yani ne yapmaktadır? Kendisinin peygamberliğini ilan etmektedir. Zaten bizim İslam dininde de İncil değiştiği için Kur'an'a muhtaç kalırız. O yüzden dolayı da Hazreti Muhammed de kendisini bozuk İncil'e dayandır. Ama bozuk İncil'de de onu bulamadığımız için ne yaparız? Hazreti Muhammed'e tapmak zorunda kalırız böyle. Hazreti Muhammed'i yeni peygamber etmek zorunda kalırız. Peygamberlik bu şekilde ilerlemektedir. Bir kitap bozulur, diğeri gelir böyle. Kendisini eski kitaba dayandırdığını söyler. Sonra o kitap da bozulur. Ama Kur'an bozulmayacakmış. Neden diye soruyoruz. Kur'an bozulmayacağına dair ayet var diyorlar. Hayır, bizzat zikirin korunacağına dair ayet vardır. Zikirde hem Tevrat hem İncil içinde Kur'an'da bizzat kullanılır diye sana gül gibi yapıştırayım. Neyse.
Madem Kur'an'da böyle bozulabiliyor, hani o Kur'an'ın bozulamayacağını söyleyen ayet bile Kur'an'ın içindeyse belki o da sonradan ilave edilmiş uyduruk bir ayettir değil mi senin inancına göre? Madem kitaplar bozulabiliyor diye sana söylüyorum. O zaman bu Ezzenci ismindeki kişiyi kendine peygamber ilan etmek zorundaydın. Öyle ki Hazreti Muhammed'i bile kabul etmemek zorunda olabilirdin belki de ama bu kişi yine kendisini ona dayandırdığı için Hazreti Muhammed'i de kabul et ama son peygamber olarak Ezzenci'yi kabul etmek zorundaydın. Öbür yandan geldik ki tarih boyunca kendi Kur'an'ını yazmış bir sürü insanda türemiştir. Hani yalnızca bir tane Kur'an varmış diyorsun ya, ama aynı zamanda ne yapmaktasındır böyle? İşte İncil'in şu kadar 20 tane, 40 tane, 60 tane İncil varmış diye tarihçiler senin ağzına pelesenk eder. Öyle ki ilk yüzyılda yalnızca 4 tane İncil'in olduğu tarihsel olarak kesin kendim, yani sadece 4 İncil'in bilindiği kesinken en azından 4 İncil'in domine ettiği en azından kesinken, çünkü başka İncil'in bilinmediği kesinken her neyse yani tarihsel olarak bunu bilemiyoruz. Öbür yandan ne olmaktadır? Sonraki yüzyıllarda ortaya çıkmış İncil diye yazılmış olan şeyleri sanki bir sürü İncil varmış da baştan gibi anlatmaktasınızdır. Ben de o yüzden buraya ne getirdim böyle? Kendi kendine ben Kur'an yazdım diye ortaya çıkmış adamların listesini getirdim mesela. Birkaçını bulduklarımı getirdim. Öyle ki Museylime bin Habib el-Kezzab, Ayhede bin Kab, sonrasında kim var? El Esvedül Ansi, Ebu Tayyib el-Münettabi, Ebul Ala el-Müerri, Mirza Ali Muhammed, hatta ne olmuştur mesela bunlardan yazdıkları kitaplardan birinde El Furkan'dır o kitabın ismi de, yeni Kur'an olarak kendini iddia eden bir kitapta. O Kur'an içindeki surelerin ismi bile El Fatiha, El Nur, El Kadir, El Müminin, El Nisa, Et Talak, El Maide şeklindedir. Yani Kur'an'daki isimleri olduğu gibi alan bir şekildedir. Bunu neden kendine yeni bir Kur'an ilan etmiyorsun diye sana gül gibi soruyu soruyorum. Ya ikiyüzlü olmadı ki demek ki sonrasında yazılmış apokrif İncil'ler gerçek İncil'ler değilmiş. Yok Yakup İncil'iymiş, yok şuymuş, yok buymuş. Thomas İncil'iymiş, oymuş, buymuş. Thomas İncil'de nedir bize? İsa Mesih'in güya gizli sözlerini yazan bir kitapmış. Ama İsa Mesih kendi kitabını korumaktan aciz birisi olduğunu düşündüğümüz için aslında onun gizli sözlerinin de ortaya çıkmasını engelleyemekten dahi aciz olan birisi olduğunu düşünebilirsin. Bu yüzden de gayet tutarlı bir düşünce sergilemiş olsun. Ama bir peygamberin neden gizli sözleri olsun diye sana gül gibi soruyu sorayım bir. İkincisi de o gizli sözleri neden koruyamamış diye de sana gül gibi soruyu sorayım. Senin Allah'ın gibi aciz mi diye sana soruyu sorayım. Hani Tevrat'ı koruyamayan bir Allah'ın var ya, o yüzden diyorum sana. Neyse, böyle bir yeni kutsal kitabın varmış diye sana söyledik. İncil'in de o kadar elimizde bir sürü İncil var diye demezsin diye dedik sana.
O adamı peygamberin ilan ettin. Bu kitapları yeni Kur'anların ilan ettin. Bir sürü yeni Kur'an var. Bu kitapları da Kur'anlarını ilan ettin. Şimdi de geldik Hazreti Muhammed'den önce yaşamış olan Maniheizm dininin kurucusu olan Mani'ye. Öyle ki neredeyse İslam'ın bir benzerini öğretmiştir. Sünniliğin demiyorum. İslam'ın bir benzerini öğretmiştir. Ve de Sünnilikten ahlak olarak 1000 kat bana göre üstündür en azından. Sizi bilmem. Siz kendiniz düşünün. Hadislerdeki Hazreti Muhammed'den daha ahlaklı birisidir dedik. Ama sahte peygamber olarak atfediyorsunuz bu kişiyi. Neden yaptığınızı araştıracağızdır bakalım. Bu kişilerin nasıl böyle birileri olduğunu, nasıl bir din getirdiklerini öncelikle öğrenelim değil mi? Bu kişiler et yemezler, et yemezler. İçki içmezler. Yiyecekleri mutlaka yıkayıp yerler. Hayvan öldürmezler, insan öldürmezler. Hatta meyveyi dalından koparmayı bile kötülüğü beslediğini düşünürler. Tek eşliliği öğretirler. Bir de hadislerinde muta nikahını falan bir araştır diye sana söylüyorum nasıl bir şeymiş. <clears throat> Ya da çocuk evliliklerini bir araştır diye sana söylüyorum. Bunlar ne diyor? Tek evliliği öğretirler. Tek eşliliği. Toplumsal ahlaki kabulleri de hani yalan söylememeyi, yardım etmeyi, onu bunu da öğretirler. Böyle bir din getirmiştir. Ama bunun öbür yanın teolojik inançları nasıldır ona da bakalım. Mani bu kişi hani peygamber etmeniz gerektiğini iddia ettiğim bu kişi İsa, Buda gibi kendi dinindeki önemli figürleri kitabını koruyamamakla suçlamak yerine ne yapmıştır? Bunların kitap yazmadığını kabul etme erdemini göstermiştir. Yani İsa Mesih kendi bir kitap yazmamıştı şeklinde bir namuslu bir şekilde gerçeği ortaya koymuştur, öyle değil mi? Ne yapmamıştır? Yani kendi bildiği gerçeği en azından ortaya koymuştur ve de ne yapmamıştır? Kitaplarını koruyamaktan aciz olduğunu düşünmemiştir bu kişi. 40 yaş yerine 12 yaşında peygamberlik edinmiş bir kişidir. Hani Hazreti Muhammed'den üstündür buna göre ve 24'ünde de sürekli vahiy almaya başlamaktadır. Ona son peygamber denmiştir bu kişiye. Son peygamber denmiştir zamanında. Hazreti Muhammed için dendiği gibi, hatta Kur'an'da işte başka bir peygamber de aynı şeyin dendiği ve de o kişilerin de nasıl Allah tarafından kınandığı gibi. Hatta Hazreti Muhammed'e taktığımız peygamberlerin mühürü ifadesi de birebir ona kullanılmaktadır. Kendisini Zerdüşt'ün manevi oğlu iddia etmektedir ve de İncil'deki Faraklit olduğunu iddia etmektedir. Asıl önemli olan konu burası, öyle değil mi? Çünkü İncil'de kendisinin müjdelendiğini söylemekte. Hazreti Muhammed Faraklit'tir diyorsunuz ya. Bu kişi ne demektir? Hazreti Muhammed'den önceki bir zamanda kendisinin İncil'deki Faraklit olduğunu iddia etmektedir. Hatta kendine vahyedip öğreten meleği de bizzat Faraklit olarak tanımlamaktadır, adlandırmaktadır. Aslında kendisinin o meleğin ruhsal ikizi olduğunu söylemektedir. Hem kendisi Faraklit hem o melek Faraklit, ikisinin ruhsal ikizi olduğunu iddia etmektedir. Artık garip bir inanç her neyse.
Zamanında batıda Balkanlara kadar, doğuda Çin'e kadar yayılmıştır. Böyle kocaman yayılmıştır. Hani bir din ne kadar yayılırsa o kadar doğrudur diye inanıyorsun ya, ama gittiğinde Hristiyanların nasıl Müslümanlardan daha fazla olduğunu da bilmezsin. Sana alimlerin bunları saklarlar diye. Sana söyleyeyim her neyse. İşte el alem bu kadar insan salak mı diye soruyorsun. Yani bu kadar insan madem Sünnilik dinine inanmışlar, hadisleri tutuyorlar, o zaman bunlar doğrudular. Bu kadar insan İncil Tevrat değiştirildi demiş. Kur'an'da da bunun söylediğini iddia etmişler hiç okumadıkları halde. Türkiye'de Kur'an okumama oranı %90 üzerinde olduğu halde her neyse. Böyle ne kadar yaygınsa işte ta Çin'den Balkanlara kadar yayılmış bir din getirmiştir adam. Buna rağmen işte hiç adını sanını bile bilmeyiz. Hatta Türkler öyle benimsemişler ki bunun dinini. Uygurların resmi dini olmuş. Uygurların resmi dini Maniheizm olmuş. İsa'ya öyle saygı duyuyormuş ki bu kişi, onun öğretilerini kendisi kaleme alarak kutsal kitap oluşturmuş. Yani sırf İsa Mesih adına kendisi bir kutsal kitap oluşturmuş. İsa Mesih'in öğretilerini yazdığı, peygamberlerinin kitabın çöpe atmayı geç, peygamberlerinin yüzüne tükürmeyi geç, peygamberlerini ayak altına almayı geç, onları unutmayı geç, dinde tek peygamber bırakmayı geç. İsa Mesih'e öyle saygı duyuyormuş ki onun adına kitap yazmış diye sana söyleyeyim. İsa Mesih'i Faraklit'ten bile üstün bir konuma yerleştirerek onun insanlık için acı çekmiş ve şu an her yeri kaplayan birisi olduğunu savunmuştur. Yani kainatta her yeri kaplayan şey İsa Mesih'tir diye öğretmiştir. İsa Mesih'in acılar çektiğini söylemiştir. Acılar çektiğini reddetmemiştir. Öyle değil mi? İsa Mesih senin günahların için ölürken, insanlık namına ölürken, zulüm görürken, işkence edilirken bunları böyle bir çırpıda çöpe atmamıştır İncil'i çöpe attığı gibi. En azından peygamberinin acılarına, çektiği zulümlere saygısı olmuştur. Tek tanrı yerine ışık ve karanlık tanrısı vardır bu dinde. Anladığım kadarıyla da sevap günah yerine de hani biz sevap kasıyoruz, günah kasıyoruz, yani puan topluyoruz. Onun yerine dünyada yaptığın ameller ışığı yani iyiliği ve karanlığı artırmaktadır. Yani direkt dünyaya nüfuz eden bir dindir. Senin yaptığın iyilikler dünyayı iyileştirmekte, yaptığın kötülükler dünyayı kötüleştirmektedir bu dinde. Seçkin sınıfların olduğunu söylemektedir. Hani bizim ağzımıza pelesenk ettiğimiz bir şey vardır böyle ulema falan diye bir kavram kullanırız. İşte avamın dini falan diye kavramlar kullanırız. Böyle kibirin alası olan hadisçilerin ağzına pelesenk ettikleri laflardır. Her neyse burada da seçkin sınıf olarak bir sınıftan bahsedilir. Öyle ki dünya nimetlerinden tamamen uzak dururlar. Öyle Hazlardan kaçınırlar, cinsellik yoktur, evlenme yoktur, mülk edinme yoktur, iş bile yapmaz bu kimseler yani. Ne yaparlar? Dünya nimetlerinden tamamen soyutlanmış seçkin kimselerdir. Halk tabakası ise, bu avam ise ne olmuştur? Maaşının bir kısmını bunları doyurmak için vermeye zorunlu kılınmışlardır. Işık tanrısı, bu arada bunu getiren Mani mi olduğu yoksa sonraki Maniheizm dininde ortaya çıkan bir şey mi olup olmadığını araştırmadım yani. Her neyse, başta Mani'yi konuştuk, şimdi dini konuşuyoruz. Işık tanrısı yani iyilik tanrısı Adem'e hakikat yolunu öğretmek için muhteşem İsa'yı göndermiştir. Nasıl Kur'an'da da ne olmuştu? Allah ne diyordu? Adem'e ruhumdan üflediğimde ona secde edin diye defalarca ayet vardı. Yani Allah'ın ruhunda İsa Mesih olduğunu yine defalarca ayetten biliyoruz. Allah'ın ruhun Cebrail olduğunu yine defalarca ayetten biliyoruz. Öyle ki İsa Mesih Allah'ın ruhudur. Vahiy meleği Cebrail'dir ve de İslam'ın yürümüş, bedene bürünmüş halidir. İslam'ın bedenli halidir. Her neyse Adem'e muhteşem İsa'yı göndermiştir bu iyi Tanrı. Adem ondan kurtarıcı ilahi bilgiyi almıştır. İsa Mesih'ten ilahi bilgiyi almıştır. Kur'an'da da Adem'in nasıl isimleri öğrendiği falan anlatılır. Yani buna benzer bir olay tamamen Kur'an'da da geçmektedir diye bunları size anlatıyorum. Ama Adem kendisini bir süfli aleme bağlayacağı için kendisinden daha az aydınlık olan Havva ile cinsel ilişkide bulunmaması için İsa tarafından uyarılıyor. Yani Adem kendisini daha sufli, daha güzel bir aleme adadığı için onun cinsel ilişkide bulunmaması için İsa Mesih tarafından Havva'dan uzak durulması söyleniyor. Bu yüzden dolayı da hani o yasak elma mevzusunda nasıl cinselliğe bağladıklarını düşünceye söylüyorum. Öyle ki bu gayet yaygın bir şeydir de kutsal kitapta da çocukların bile okunması beklenen kutsal kitapta böyle şeylerin yer almaması da normal karşılanabilirdi diye de sana söyleyeyim. Hani nasıl Kur'an'la uygun olduğunu gör diye sana söylüyorum. Havva'dan uzak durulması söyleniyor. Ve de zaten Kur'an'da da bu yasak meyveyi yendikten sonra çıplak kalındığı falan söylenir. Yani oradan da bir düşünceye sana söylüyorum. Dedik ki Havva'nın ise karanlık yönü cinsel ilişkisinden insanlığı ortaya çıkarıyor, insanları ortaya çıkarıyor. Aydınlık yönlü cinsel ilişkisinden ise Adem'in gerçek oğlu olan Gnostik bir can doğmaktadır. Adem'in gerçek oğlu olarak bir Gnostik can doğmaktadır. Her neyse, yani Kur'an'da da bu böyle bir benzeri olay vardır ve de Adem'e secde etmeyen şeytan ne olmuştur? Kovulmuştur. Adem'e ne için secde etmeliydi? Allah'ın ruhuna secde ederek Allah'a tapıyorum demeliydi. Allah'ın ruhunun tapınılmaya layık olduğunu söyleyerek Allah'ın tapınılmaya layık olduğunu, Allah'a taptığını belirtmeliydi. Her neyse.
Kur'an'da öbür türlü kendi içine çelişmiş oluyor. Kıyamette İsa Mesih insanları yargılamak üzere gelecektir bu dine göre ve iyileri melekleştirdikten sonra kainatı yok edecek hamleyi de yapacaktır. Yani dedik ki kıyamette İsa Mesih'in geleceğini ve de insanları yargılayacağını söylemektedirler ve de iyi insanları melek kılarlar. Öyle ki ondan sonra da kainatı yok eden kişi de bizzat İsa Mesih'in ta kendisi olacaktır ve de İsrafil adını verdiğimiz ne Tevrat'ta ne İncil'de geçen bu put isim vardır ya, hani Azrail de böyledir. Sonradan dayatılmış putlardır her neyse. Ölüm meleği ve sura üfleyen melek Kur'an'a göre bizzat İsa Mesih'in ta kendisidir diye sana söyleyeyim. Böylece de sura üfleyen melekle de nasıl bir benzerlik taşıdığını gör diye sana söylüyorum. Şimdi bu kişiyi gördük değil mi? Nasıl ta çocukluktan beri peygamberlik edinmiş olduğunu gördük. Sonra işte İsa Mesih'e nasıl saygı duyduğunu gördük. İncil'de kendisini Faraklit olarak adlandırdığını gördük. Hatta kendisine vahyeden meleğin de Faraklit olduğunu ve ikisinin ruhsal ikiz olduğunu iddia ettiğini gördük. Sonrasında İsa'yı Faraklit'ten bile üstün bir konuma getirip bütün kainatı kaplayan bir varlık olduğuna inandığını gördük. İsa Mesih'e öyle saygı duyuyordu ki onun öğretilerine dair kendi kutsal kitabını yazmıştır sırf İsa Mesih'e dair gördük. Daha neler neler gördük, seçkin sınıfı onu bunu. Ama baştaki Ezzenci'nin aksine eski mesajın tahrif olmadığını, yalnızca ortada olmadığını ve de kendisinin ilahi bilgeliğiyle bunu kendisinin yazıya dökebileceğini, kendisinin nasıl bunlarla bir muhabbet kurabildiğini ortaya koyduğunu görmüştük değil mi? Bu şekilde de ne oldu yani? Şimdi ilk kişi dini reforme eden birisiydi ve onu Kur'an tahrif edildi ama işte tahrif edilmek saptırmak demektir bu arada. Her neyse Hazreti Muhammed'in mesajı değiştirildi ama sonrasında ben geldim dini kurtarmaya diye bir figür çıkmıştı. Onu kendine peygamber etmiyorsun. Öbür yandan ne yapmıyorsun? Bu kişiyi de Mani'yi de Faraklit'e dayandığını söylemesine rağmen onu da peygamber ilan etmemektesindir. İncil'de kendisinin müjdelendiğini söylemesine ve Hazreti Muhammed'den bile önce gelmiş olmasına rağmen sana söyleyeyim peki neden Hazreti Muhammed peygamberdir biliyor musun? Çünkü İncil'de müjdelenen Ahmet yani o Faraklit kimdir diye sorduğunda aa benim sınıfımda 3 tane 4 tane Ahmet vardı. Acaba onlar mı benim yeni peygamberim diye sorabilirsin. Hayır, çünkü İncil'de bunlar ne olmuştur? 19 melek ordusundan bahsedilir ve de gelecek peygamberin nasıl sayısal bir mucizeyle geleceğine dair bir videolarım vardır. Onlara baktığında ortaya çıkacaktır. Öyle ki 19 sistemiyle gelmelidir. 19 bir şifredir. Öyle ki mucizevi olsun, öyle ki insan eseri olamayacak bir şey olsun. O kitap geldiğinde mesela bu adam kendisini ilan etmiş. Bu adamın kitaplarına bakarız. 19'a uygun bir şifre var mı? Böyle mucize var mı o kitapta? Eğer varsa aa gelecek peygamber buymuş deriz. Ama Hazreti Muhammed'in kitabına baktığımızda, Kur'an'a baktığımızda ne görmekteyizdir? Gerçekten de böyle bir mucizenin olduğunu görmekteyizdir.
Ama 19'cular ne yaparlar? Tevbe suresinden son iki ayeti çıkarlar. Bunu neden yaparlar? İsa Mesih'in Cebrail olduğunu bilmediklerinden ve o ayetleri de okumadıklarından yaparlar. Neden yaparlar? O ayetlerde bizzat önceki ayetlerle birlikte okunduğunda Tevrat muhataplarına içinizden bir kimse geldi, bir elçi geldi denir ve o elçi ne yapar? Yani Hazreti Muhammed olamaz çünkü bir Yahudi olmalı ve böylece de İsa Mesih olduğunu zaten biliriz. Cebrail'in nüzul ettiğini biliriz. Her neyse orada ne yapmaktadır? İslam'ı iki cümleyle insanlara özetlemektedir diye sana bunu söylemiş olayım. Öyle ki Cebrail'in kelime anlamı bile Cibril yani Cebir'den gelmektedir. Bu şekilde de matematiksel bir sistemle geleceği bile ortaya çıkmaktadır. Neden İsa Mesih, hani Cebrail'in neden ayrı bir adı var diye sorduğunda da bu ortaya çıkmaktadır. Öyle ki onun sayısal bir sistemle geldiğini belirtmek için isminde matematik yönü vurgulanmaktadır İsa Mesih'in. Öyle ki hem Cebrail'dir hem İsa Mesih'tir. Her neyse. İncil'den Hazreti Muhammed'i kanıtlayan tek kişi benimdir. Bunu da kanalımda yaptığımı görebilirsin. Öbür yana şimdi size başlık sorduğum soruları tekrar hatırlatayım istiyorum. Ya bu iki kişinin öğrettikleri çarpıtılmış kitapsız İslam peygamberleri, yani öğrettikleri şeyler çarpıtılmışsa, öbür yandan da hadislerden öğrendiğiniz Hazreti Muhammed mi yoksa bunlar mı daha ahlaklı bir din getirmişler ya da öyleymişler? Üçüncü olarak da kafanızdaki putlara göre peygamber saymanız gerekirken neden reddediyorsunuz? Yani peygamberlerin önceki kitaplar bozulduğu için gelmesi gerektiğini düşünüyorsunuz. O zaman neden reddediyorsunuz? O şeyi, ilk baştaki adamı ya da müjdelendiklerini söyledikleri kitaptan kendilerini kanıtlamamalarına rağmen yine de o kitaplara dayandıklarını söylüyorlar değil mi? Bunu söyleyebiliyormuş madem Hazreti Muhammed, madem İncil Tevrat çöpe atıyormuş, madem 19 sistem yokmuş, o zaman ne yapmalıyız? Bu maniyi de Hazreti Muhammed yerine peygamber etmeliydik. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutma. İsevi İslam'ı öğren, oynatma listem bakarsan orada gerçek İslam'ı olduğu gibi öğrenebileceksin. Teşekkür ederim.